Olayın meydana geldiği yerdeyiz. Hemen gösterelim. Başbakanlık Merkez Bina hemen karşısı oluyor. Başbakanlık Merkez Bina'ya girilen alan yani Vekaletler Caddesi işte orada gerçekleştirdi. Aslında bu yol normalde trafiğe açık ancak tabii ki de bu olay sonrası bu yolda trafiğe kapatılmış durumda. Tamamen Başbakanlık korumaları tarafından bariyerlerle kapatıldı. Görüyorsunuz ileride de sarı şekil şeritler çekiliyor. Tam da olayın gerçekleştirdiği yerde. Tam o aradan Başbakanlığa giriyor. Başbakanlığın, Başbakan Erdoğan'ın, Başbakan yardımcılarının bulunduğu makam odalarının bulunduğu binaya doğru bir geçiş var. İşte tam da orada bir şahıs geldi. Üzerinde bomba düzeneği olduğu iddia ediliyor. Başbakanlık korumaları öncelikle şüphelendi. Çünkü bizim edindiğimiz bilgilere göre Başbakanlık korumaları üzerinde cam macununu tespit ettiler. Cam macununu gördüler. Yani genelde bomba düzenekleri de cam macunuyla bağlanıyor vücuda. Onun için de ondan şüphelendiler. O vatandaşı etkisiz hale getirmek istediler ve ateş açtılar. Anadolu Ajansı'nın geçtiği bilgiye göre üzerinde bomba düzeneği olduğu iddia edilen o şahıs Başbakanlık korumaları tarafından vuruldu ve şu anda hastanede, bir yandan da sorgusu devam ediyor. Ancak bizim Başbakanlık kaynaklarından edindiğimiz bilgilere göre, Başbakanlık Koruma Dairesi'nden edindiğimiz bilgilere göre sadece korumalar havaya ateş açtılar ve o şekilde vatandaş da üzerinde bomba düzeneği olduğu iddia edilen vatandaş da etkisiz hale getirildi. Bunu da belirtelim. Bilindiği gibi burası Başbakanlık Merkez Bina dediğimiz gibi Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tam da bu olayın gerçekleştiği sırada burada değildi. Aslında genelde Başbakan Erdoğan burada çalışıyor ancak tam da bu olayın gerçekleştiği sırada burada değildi. AK Parti Genel Merkezi'ndeydi, bir kabulü vardı. Ondan sonrasında Başbakanlık resmi konutuna geçecekti. Burada şu an için kimse yoktu ancak olayın dediğimiz gibi gerçekleştiği yer Başbakanlık Merkez Bina üzerinde bomba düzeneği olduğu iddia edilen bir vatandaş buraya geldi. Başbakanlık korumaları tarafından şüpheli tavırları dikkat çekti. Üzerinde bir cam macunu bulundu. Cam macunundan şüphelenildi. Çünkü genelde bomba düzeneğinin o cam macununla vücuda monte edildiği biliniyor. İşte ondan şüphelenildi ve bizim edindiğimiz bilgilere göre hala bomba düzeneği olup olmadığı, Başbakanlık kaynaklarının verdiği bilgiye göre bomba düzeneği olup olmadığı halen de araştırılıyor. Önümüzdeki dakikalarda kuşkusuz ki daha da netleşecektir bu bilgiler. Evet, dediğimiz gibi Başbakanlık merkez binaya belki de 100 metreye yakınlıktayız şu anda, ancak orası normalde trafiğe açık bir alan ancak şu anda kapatıldı. Başbakanlık korumaları tarafından önünde bariyerler kurulmuş durumda. Şu anda bütün güvenlik önlemleri alındı. Az önce Başbakanlık korumaları geldi. Bizim de buradan uzaklaşmamızı istedi. Gerekçe de şu: yeni bir güven, yeni bir saldırı da gerçekleşebilir. Yeni bir duyum da olabilir ya da yeni bir olumsuzluk da yaşanabilir. Onun için sizin de buradan uzak durmanız lazım. Sizin de can güvenliğinizin sağlanması için uzak durmanız lazım dediler ve onun için bizim de buradan uzaklaşmamızı istediler. Şu anda burada sadece Başbakanlık korumaları yok. Aynı zamanda Ankara Emniyetine bağlı ekipler de gelmiş durumda. İleride görüyor musunuz bilmiyorum ama sarı bir şerit de çekildi. Tam da olayın meydana geldiği yerde o sarı şeritte de güvenlik önlemleri alınmış oldu. Bir güvenlik çemberi oluşturulmuş durumda. Olay yeri